Merhabalar, Anne İşleri Ev mutfağımıza hoş geldiniz diyerekten yine kışlık pratik bilgilerle devam ediyorum. Bakın şöyle domateslerimi buzluktan çıkarttım bunları. Bunu niye anlatıyorum size? Mesela melemen yapmasını beceremeyen, kendi işte soyayım, domatesleri soyayım, hazırlayayım, buzluğa atayım diye vakti olmayan insanlar için bakın bu şekilde tüm tüm buzdolabı poşetime yan yan dizdim ve derin dondurucuma attım. Poşete koymaya gerek de yok. Dolabınızda boş yerler ne varsa oraları yıkayın, güzel kurulayın. Aralara her yere serpiştirebilirsiniz. Bunları şimdi size çıkarttım buzluktan. Nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Bu kadar basit, bu kadar pratik, güzel bir sos yapacağım size. Ve dediğim gibi vakti olmayan, buzluğa koyamayan, yani soyup hazırlayıp koyamayan veya konserve yapamayan insanlara pratik bir çözüm. Şöyle iki üç diş sarımsağımı güzelce doğradım, hazırladım. Domateslerimi de bakın bu arada onu sırf bunu doğrayana kadar durdu suda. Suya koydum. Hemen açılıyor zaten. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Sarımsağımı soyup doğrayana kadar suda durdu bunlar. Hala tık tık. Şöyle çizik atalım ve soymaya başlayalım. Suyumuz sıcak su değil, normal çeşme suyu. Sıcak suya da koyabilirsiniz daha çabuk olsun diye. Yani çok basit soyuluyor bu şekilde. Domateslerimizi bir güzel soyalım. Sonra ince ince doğrayalım ve tavaya koyalım. Bununla ne isterseniz. Domatesli bulgur pilavı yapın, melemen yapın. Yemeklerinize sos yapın. Biberi kavurun, üstüne koyun bunu. İnanın o bir, bir öğün geçiştiriyor. Biberi yağ koyun, azıcık öldürün. Üstüne de bunu koyun. Sadece yumurta falan kırmadan çok nefis bir lezzet oluyor. Dediğim gibi bunu özellikle anlatıyorum ki bazı gençlerimiz bana çevremden dediler ki e sen konserveyi yapıyorsun, sen süper becerikli ablasın, senin gibi hanımlar becerikli, e biz ne yapacağız dediler. Ben sırf onlara göstermek için bunu. Çünkü ben dolabımda, buzdolabımda iki tane benim evimde dolap yazlık yer olduğu için Mersin. E, boş kalan yerlere domatesleri Yani illa poşete koymaya gerek yok. Öylesine de koyuveriyorum sağına soluna. Sonra onları kullanıyorum birer ikişer tane neye lazımsa çorbaya. Şimdi bunu mesela rendeleyip çorbalarımıza falan da koyabilirsiniz. Her şey olur bu. Bakın daha hala buzlu. Şimdi ben bunları böldüm. Hemen açılacak zaten bunlar. Hiç sıkıntı yok. İşten geldiniz. Üstünüzü çıkarana kadar bunu dolaptan çıkartın. Suyun içine koyun. Domatesleriniz zaten hazır. Hemencecik onu ocağa atmanız, tavaya atmanız yeterlidir. Bakın bu şekilde incecik. Doğraması da kolay bunu bu şekilde. Hiç buzunun falan çözülmesini beklemiyorsunuz. Suda sadece beş dakika durup yüzünün yumuşamasını bekliyorsunuz. Onun dışında hiçbir şey beklemeye gerek yok. Şimdi bunu bu, bu şekilde hepsini doğrayayım. Tavama atayım. Güzelce kavuralım. Domateslerimi ocağa koydum. Şu anda hepsi birlikte. İçine de bir yemek kaşığı bakın tereyağı koyuyorum. Lezzeti tamamlamak açısından. Yağ yakmıyorum. Sonradan üstüne koyuyorum. Siz önce de koyabilirsiniz. Yağ yakmamayı tercih ediyorum bu tür yemeklerimde özellikle. Yağ yanması gereken yerlerde de yakıyorum ama bu tür soslarda falan yağ yakmıyorum. Tereyağının o has kendine has bir lezzeti var. Onu korumasını istiyorum. Şimdi üzerine biraz karabiber. Bu nefis bir makarna sosu olacak. Biraz da tuz. Kaya tuzundan çekiyorum ben. Genelde sofralık tuz da kullanıyorum ama bazı şeylerde lezzet verecek şeylerde de kaya tuzu kullanıyorum. Bu şimdi iyice sos olacak ve makarnamın üstünde yer alacak. Şimdi fesleğen yok. Eğer fesleğen olsaydı buna fesleğen koyuyorum. Pesto sos gibi oluyor. Çok güzel oluyor. O zaman daha da güzel oluyor. Ama şu an fesleğenim yok elimde. Sadece bu kadarını gösteriyorum size. O yüzden şimdilik bundan idare edeceksiniz. Siz isterseniz, bulursanız eğer imkanınız varsa bunun içine fesleğen de koyun. Müthiş güzel oluyor. İyice incecik doğrayın içine. Tadına doyamayacaksınız. Şimdi bunu iyice kavrulup suyunu çekmeye bırakalım.
Sonra makarnamızın üstüne de sos. Bakın sosum hazır. Bu sosu istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Fellah köftede, dolmaların üstünde, köftelerin üstünde bir sürü yerde kullanabileceğiniz çok pratik bir sos. Buzluktan çıkarttık ve en, en fazla on on beş dakikanızı ya aldı ya almadı. Yani konserve yapmayla uğraşmak istemiyorum diyen bütün herkese pratik bir yöntem. Şimdi ben bunu acı seviyorum. Şöyle bir çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Daha acı seven ilave etsin, sevmeyen de hiç katmayabilir. Ama bu acı daha güzel oluyor. Şimdi bunun üstüne iki yumurta kırıp bir öğünde kaldırabilirsiniz. İlla bir yemeğe sos olması şart değil. Bakın iki yumurta kırılacak duruma da geldi. Sosum bu kadar. Şimdi makarnamın üstüne buluşmaya gidiyor. Bakın şöyle cimcik makarnalarımızı ben azıcık sıvı yağ koyaraktan haşladım. Süzdüm ve domates sosumuzla buluşturuyorum. Ayrıyetten haşladıktan sonra yağ ile kavurmadım makarnayı. Sadece haşlarken azıcık içine sıvı yağ koydum. O yeterli oluyor zaten. Şöyle domates sosunu bolca koyalım. Yeter herhalde. Bu kalandan da yarın sabah üstüne bir yumurta kırıp yeriz. Evet. Şu an soslu makarnam, domates soslu makarnam hazır. Dediğim gibi bu hazırlayacağınız sosu birçok yerde kullanabilirsiniz. Amaç buzdolabında ki çıkaracağınız domatesleri nasıl kullanacağınızı anlatmaktı. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Domates çorbasından tutun da bir sürü yerde kullanabilirsiniz. Dolaptan çıkarttınız, kabuğunu soydunuz, atın rondoya, iyice sulandırın. Üstüne bir bardak süt, bir kaşık un, alın size az da tereyağı, mis gibi domates çorbası. Şöyle de yanına koyalım maydanozlarımızı. Ve herkese afiyet olsun diyelim. Evinizin huzuru, mutluluğu, bereketi daim olsun. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Kanallarımı takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.